Tohum Otizm Vakfı, otizm ve yaygın gelişimsel bozukluğu olan çocukların erken tanılanması ve tanı alan çocukların özel eğitim ile topluma kazandırılmalarına öncülük edilmesi amacıyla kurulmuş, kâr amacı gütmeyen bir sivil toplum kuruluşudur. Tohum Otizm Vakfı'na ulaşmak için Tohum Otizm Vakfı'nın web sitesini kullanabilirsiniz. Çok iyi bir web sitemiz vardır. w w w nokta tohum otizm nokta org nokta t r adresinden Tohum Otizm Vakfı'nın hizmetleri ile ilgili daha detaylı bilgi alabilirsiniz. Tohum Otizm Vakfı'nın e, okulunda otizm tanısı almış çocuklara ve ailelerine hizmetler verilir. Özel eğitim hizmetleri verilir. E, bu özel eğitim hizmetlerinden çocuğunuzun yararlanabilmesi için e, tabii ki tanı ve yaş kriterimiz var. Tanı kriterimizi az önce söyledim. Otizm tanısı almaları gerekiyor. Yaş kriterimiz ise sıfır on iki yaş arasında olması gerekiyor çocuğun eğitime başlayabilmesi için. Tabii on iki yaşından daha büyük çocuklara eğitim veriyoruz ama başlama yaşı on ikidir. Maddi durumu iyi olmayan çocuklarımız için vakfımızda burs imkanımız vardır. Tabii her çocuğa burs imkanı tanıyamıyoruz ama yüzde ellisi vakfımızdan burs alarak burada eğitimlerini görmektedirler.